Anca evi buldurduk. Hocamız geç bıraktı. <laughs> Vallahi. Herkes evine çekilmiş. Karşılayan yok. <laughs> Sadece Balgöz beni karşıladı. Hadi bakalım. Kuş adamın ışıkları yanıyor. Hacı sobayı yakmıştır. Sıcak sıcak. Çorbam da hazırdır. Hadi bakalım. Hacı Bey Kur'an'ını okuyor. Yemek de yapmış. Hadi bakalım. <laughs>
Ha?
Yok hacım, sana söylemiyorum. Güzel güzel yaptığı yemeği paylaşıyorum. Şimdi suyunu boşaltacağım. Hemen bir pilav. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Hadi bakalım. <laughs> Hacıyla yemeğimizi yiyoruz. Köy yerinde aç kalmazsın. Dünürümüz hacıya hindi göndermiş. O da bir güzel yolmuş, kesmiş, pişirmiş. Şimdi hopur hopur yiyor. Ayranlar da köy ayranı. E daha ne? İşte diyorum köy yerinde aç kalmazsın. Yeter ki sevin. Sevilin. <laughs> Hacı da çok acıkmış ha. <laughs> Nasıl sevmem ben bu hacıyı, severim tabii. <laughs> Hadi bakalım. Güzel akşamlarınız olsun. Sağlıkla kalın. Karnımızı doyuralım. Dersimize başlayalım. Haydi bakalım. Günaydın. Tren yolunu takip ediyorum. Bakın. Gerçi gün aydınlanmadı, göremiyorsunuz. Uzayıp giden tren yolları. Ben de bir gurbet yolcusu. <laughs> Öyle değil mi? İstasyona gelmek üzereyiz. Şimdi araca bineceğiz. Muhakkak ki bir arkadaşımız gelir. Güzel güzel okulumuza gideceğiz. Hadi bakalım. Güzellikler sizlerle olsun. Ay, <laughs> her şey gönlünüzce olsun. Öpüyorum. Sevgiyle kalın. Mutlulukla kalın. Hasretleriniz dinsin. Hasretleriniz olmasın. Haydi. <laughs> Oh! Kokulu kokulu güzel güzel öpücükler yolluyorum. Sevgiler yolluyorum. Kars Selim Cavlak köyünden. Bir deli domrul.